Arkadaşlar sizlerle bugün Brawl Stars oynayacağız. Bu arada hep shorts videosu atıyorum, atıyorum çünkü video atamıyorum bilmem neden. O yüzden arkadaşlar şimdi Brawl Stars oynayacağız. Görevlerime bakın. Bakın. Bir sürü. Acaba şuradan alabiliyoruz mu şeyi? Alamıyoruz. Arkadaşlar şimdi başlayacağız ama hangi karakteri seçsem bilmiyorum. Bakayım bir. Hmm. Yani ne seçsem? En çok görev dur. Onlarla görev var. O zaman dur dur. Nerede lan? Bunu yapalım. Bunda hadi bakalım.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Roberto Carlos.
Amazing.
Aa, o ne? O kim? Penny mi? He ya. Ay.
You are about
Ah. No no no. Özel güç boşanı. Gitti. Aha geliyor. Şunlara bak. Oğlum bak gelme yoksa ölürsün. Gel lan gel. Aa, nasıl kaçıyor. Oğlum gel gel. Gel.
Holy smoke.
Ölürsün işte böyle. Oha kaç yüksün lan sen. Ya bak boşuna gitti. Hadi al onu.
Ew, why are you foaming at the mouth? Fortune favors the brave.
Ben daha bakmadım ama ya. ellinci kademeye ulaşacağız arkadaşlar bu videoda.
Ve efsane bizi açacağız. Bence bir şey çıkmayacak.
Ready to face the flame.
Çünkü benim şansım kesin hiper şarj çıkar arkadaşlar. Kesin ben diyeceğim. Ha bak üstüme geliyor bak. Bak sonra ölecek. İyi izleyin arkadaşlar bak.
You are about to feel the heat.
Ay ben ölüyordum he. Ay. Gel oğlum gel. Hop yavrum yavrum. Oh ölüyordu ya. Gel gel. Ha, sıkıştıralım onu. Lan oğlum. Oy öleceğiz sandım he. Şunu koyalım buraya. İyi karakter ha bu. İyi hasar veriyor hatta.
Watch out!
Ha no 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 no. No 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 no.
At least I went down in a blaze of glory.
Hayır, tam da özel gücümü kullanacaktım ya. Dördüncü olduk. Tam da özel gücümü kullanıyordum. Neyse boşver. Var ya tam da kullanıyordum, ölüyordu ha. Allah'ım ya. Heh. Heh.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Nana yedik. Heh, El Primo. Sıkıntı azıcık. Ya oğlum bunu ne, ne biçim sıkıyor? Hayır, hayır. No no no.
Watch out!
Gel lan hadi. Hadi oğlum öldür lan şunu.
That was a blast!
Ah be El Primo ya. Burada biri var gördüm lan sanki. Biri vardı sanki. Charlie'yi öldürürüz.
Maisie to the rescue.
Oy.
Watch out, that's a fire hazard. Fortune favors the brave.
Dört kişi kaldı. Bam. Bam. Oğlum keşke özel gücümü kullanmasaydım. Neydi lan o? Kesin burada. Spike'ın arkadaşı bakın. Oğlum saklanıyor bilerek bir de.
Fortune favors the brave.
Nerede lan? Aha orada Piper.
Holy smoke.
Oy. Oğlum ölmeyecek ki bu. Ay beni öldürecek yani bu. Dur. Ya. Beni gördü dur. Öldürme. Dur hiç yükü yok ki bunun. Ha iki yükü var. E, bu beni öldürür. Dur ben burada kalayım da orada ölsün. Ölür çünkü.
Oy! Verdiğim hasara bak.
Maisie to the rescue.
Uy daha var lan. Yapalım arkadaşlar hepsini. Heh, Emz. Tam da yanımda.
I'm gonna snuff you out.
Heh, Shelly. Shelly kolaydır aga.
You want a show? I'll give you one.
Shelly gider misin? Aynen öyle. Gitsen iyi olur zaten, yoksa ölürsün. Ben şu yükleri toplayayım. Heh, Edgar da varmış. Heh, Emz öldü de Edgar. Edgar da öldü. Nani varmış. Anan Griff de varmış. Görmedim lan. Şimdi görüyorum. No no no. Hayır dur.
You are about to feel the
Ama ben öldürürüm lan onu. Hayır öleceğim. Öleceğim dur. Dur dur yapma dur. Onu alırım lan ben. Ha, gel gel.
fortune favors the brave.
Bir de üzülme hareketi yapıyor.
That's a fire hazard.
İnşallah çok yük yoktur ya. Nerede? Kesin var ya. Ha Otis. Otis mi? Yo bu Otis değil lan. Unuttum he.
Where there's smoke, there's fire.
Çok kolaydı lan. Uy daha var. Yani yani çok şey değil de El Primo.
Let's stay calm, but think fast.
Tam beni öldürme. Oh no no.
Holy smoke!
Ay çok hasar veriyordur.
Where there's smoke, there's fire.
Ödüm koptu biraz. Oy El Primo'nun şeye bak. Gelme buraya. Dur dur gelme. Hayır ya. Ulan El Primo. Dur dur.
You want a show?
Anlaşabiliriz. Dur.
I'll give you one. Now you see how it's done.
Anana yedik. Öl lan. Lan öl.
You want to show?
Hayır. Hayır dur.
Be out, but I'm not done.
Hayır ya. El Primo yüzünden. Neyse. Ama güzel yani. Güzel hasar veriyor yani bizim karakter. Adı neydi? M ile başlıyordu.
I might be armless, but I'm in no way
Ben adını biliyorum da söyleyemiyorum. Şimdilik böyle olsun bakalım.
Watch out, that's a fire hazard.
Hayır Ems. Ems dur. Ems, Ems, Ems. Ya Ems sıkıntı ya. Allah'ım Ems ya. Ne fena ya. Hayır Rosa'ya bak.
I'm gonna smoke you out.
Rose. Rosa.
You are about to feel the heat.
Oğlum o nasıl? Gramı alırız lan. Ha var ya, nerede bu çocuk ya? Nerede bu? Hiç göremiyorum ya. Nerede bu? Kaçma lan.
This arm means harm.
Nasıl sıktım lan?
You better run.
Pam. Oğlum çok kolay lan. Angelo ile oynayan bilen var mı ya? Yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben çok kötü oynuyorum Angelo ile.
Now you see how it's done.
Sevmiyorum yani. El Primo gider misin? Gel lan. Gelsene. Spikerler.
Maisie to the rescue. Shockwave.
Bak bilerek. Hadi be az kaldı. Bir de kupada kaz kazıyoruz. Ben hemen şunları alacağım.
I might be armless, but I'm in no way.
Al şunu çabuk al çabuk çabuk. Bak yanında ne var? Ha, tamam aldın onu. Hemen vur gitsin. Ya vuramadık. Hadi al şunları çabuk. He biri gelecek ki ben biliyorum.
Kapatmak istiyor musun?
Yok bilmiyorum.
Evde teksin, ben dışarıya çıkıyorum ona göre.
Tamam.
Ya vursana azıcık. Ya vur. Vur vur. Sağ ol kanka.
Want a show?
Ben de seni öldüreyim.
I'll give you one.
Ha Barley kolay. O sırada Barley'i ölüyorum ya. on iki dakikadır çekiyorum.
Fortune favors the brave.
Gel gel. Oha lan. Selam. Ama vurmasaydım ya. Vurmasaydım. Hayır ya. Vurmasaydım.
Now you see how it's done.
Ah. Ah. Neredesin?
You better run.
Kolay. Tamam hadi bir tane kaldı arkadaşlar. Semih Kılıçsoy. Lan.
I'm gonna snuff you out.
Ya bul mu lan o? He bul. Gel lan. Olmadı neydi? Şun. Lola mıydı? Mola. Lola. Mola. Eş. Sen eş misin eş? Ha, vurmayayım mı bak?
Holy smoke.
Dur. Dur yapma. Bak ben sana vurmadım. Dur yapma bak. Nana bak gider misin? Yaptığı şerefsizliğe bak. Gel gel. İntikam alacağım gel. Bir şey yapmayacağım oğlum. Aa.
But I'm not done.
Lan onu bassana. Allah'ım ya işe bak. Şimdi işi göstereceğim işi. Ne anlatıyorum bilmiyorum ama neyse. Heh. Heh. Tam da yanımdalar bir de.
Out.
Allah'ım ne biçim şans ya bu. Eroni. Bak Melodi var yanımda. Öldüreyim mi? Gel. Gel Melodi gel. Melodi'yi öldürdüm. O sırada bu videoyu Eroni görüyor.
Oğlum görse var ya. Dur dur. Özel gücümle öldürmeyeceğim seni. Oğlum gelsene. Oğlum beni öldürecek lan. Ay ölüyorduk he. Ay ben oraya gitmesem mi? Gideyim lan. Gelin oğlum. Gel. Hoppala fake. Bu ne lan?
Fortune favors the brave.
Oğlum ya bir git.
Holy smoke.
Korkunç şeysin. Gel lan. Oğlum gel. Ya nasıl kaçıyor ya? Oğlum durar mısınız? Ne oluyor burada? Ben anlamadım ama. Oğlum durun lan.
About to feel the
Yerinizde.
Now you see how it's done.
Ha bak ikisini nasıl alıyorum izleyin. Bak bu şu kaçıp duruyor. Ama, ama bak sinirlen. Mal mısın sen lan? Bir git oğlum. Sinirlendirme beni. Ha?
This arm
Allah'ım.
Fortune favors the brave.
Lan gelin gelin. Ha bul. Gel. Ha burada sıkıştıralım bunu. Gelme gelme bak gelme. O zaman ölürsün.
This arm
Aa sen burada ne işin var?
about to feel the heat.
Oğlum ne kolay lan. Evet bitti arkadaşlar. Enderimiz. Kötü. İkinci enderimiz. Gizemli. Bir şey çıkmaz. Oo güzel hadi. Ah olmaz ki. Ah be oğlum. Gizemli çıktı ya orada patladım he. Oy. Ay. Ay. Elmasımızı alalım. O ne lan? Heh, tamam. Enderimiz bir şey çıkar. Efsanevi çıkar birisinden ya da çıkmaz. Evet bin altınımızı alalım. Hadi be. Çıkmayacak. Az öncekinden bir gizemli çıktı var ya. Galiba arkadaşlar şey.
Videomuzun sonuna geldik. ellinci kademeye ulaşamayacağız galiba arkadaşlar. Ay nasıl donuyor ya. Evet, ulaşamayacağız. Maalesef. Ben de Spike karakterimle mi oynasam azıcık? Yoksa Surge mü? Yoksa Bibi ile ay Bibi diyorum. Bibi ile oynamak istiyorum. Ya da yok ya. Neyle oynasam? Rico ile mi? Bak ben Rico ile oynuyorum he. Dur, kostümle sadece bu kadar mı? He. Başka ben Barley ile oynuyorum. El Primo ile oynuyorum. Shelly ile. Bakayım P S G Shelly var lan. Squad Buster Shelly. Bununla Panda A bu var. Ama bu daha değil. Colt'la baksanıza oğlum Colt'un. Ee, bak. Colt'un yirmi oğlum. Bak en çok kupa. En az kupa. <laughs> Sonraki ustalık enderlik. Hiçbir şey değişmedi yani. Dur bekleyin. Aynı bak. Yine böyle yaptık zaten. Yine aynı. Bakalım görevli olanlara bunlar var. Ama arkadaşlar yapmasak da yapsak da bir şey olmaz zaten. O yüzden videomuz bitsin mi artık? Yoksa buna mı ulaşalım? Yoksa buna mı? Bak. Neyse arkadaşlar. A Çıkalım arkadaşlar. Boş ver kırmızı kartı falan. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ready to face the flames.
Görüşürüz.